Gölge oyunu. Unutulmuş bir halk hikayesini sahnelemek isteyen beş kişilik bir tiyatro grubu, şehrin dışında terk edilmiş bir tiyatro binası kiralamıştı. Mekanın tozlu sahnesi, örümcek ağlarıyla kaplı perdeleri ve paslanmış sandalyesi zamanın izlerini taşıyordu. Ancak bu kasvetli hava Emre'nin heyecanını azaltmamıştı. Grubun lideri olarak bu hikayeyi sahneye koymanın bir dönüm noktası olacağını düşünüyordu. Hikaye köklü bir efsaneye dayanıyordu. Anlatılanlara göre bir gölge kendine bir insan bedeni bulana kadar dolaşır ve ruhları ele geçirirdi. Grubun en genç üyesi olan Ceren bu tür hikayeleri severdi ama aynı zamanda hafif bir ürperti hissediyordu. "Gerçek bir hikaye olabilir mi?" diye sormuştu. Emre gülerek omuz silkti. "Hikaye ya da efsane fark etmez. Bizim işimiz canlandırmak." İlk prova gecesi grup ışık düzenlemeleri yaparken tuhaf bir şey fark etti. Spot ışığının altında sahneye yansıyan gölge hareket etmiyordu. Ceren, "Sanırım lambayı doğru ayarlayamadık." diye düşündü. Ancak lambayı kapattığında bile gölge orada duruyordu. Bu durum gece boyunca tekrarlandı. Gölge sanki sahneyle bütünleşmiş gibiydi. Grubun bir diğer üyesi olan Selin, endişeyle "Belki de bu tiyatronun havası bize oyun oynuyordur." dedi. Ancak sabah olduğunda grup üyelerinden biri ortadan kaybolmuştu. Telefonu masada, çantası sandalyenin üzerindeydi. Kapıda herhangi bir iz yoktu. Grup, arkadaşlarının bir işi olduğunu ve geri döneceğini düşündü. Ancak ertesi gece prova sırasında sahnede kaybolan arkadaşlarının gölgesini gördüler. Bu gölge diğerlerine göre daha koyuydu ve tuhaf bir şekilde bağımsız hareket ediyordu. Gölge sahnede dolaşıp bir şeyler mırıldanıyormuş gibi görünüyordu. Grup bir araya toplanıp eski hikaye metnini incelemeye başladı. Hikayede gölgenin ancak başladığı oyunu bitirdiğinde yok olacağı yazıyordu. Ancak bir uyarı da vardı. Oyunu tamamlamazsanız gölge sizi alır. Panik artarken grup metni hızlıca okuyup hikayeyi tamamlamaya karar verdi. Ancak gölge peşlerini bırakmadı. Emre sahne ışıklarını açarak onu durdurmaya çalıştı. Ama gölge her seferinde karanlık bir köşeye kaçmayı başarıyordu. Sonunda grup gölgeyi tamamen durdurabilmek için hikayeyi sahnede bitirmeye karar verdi. Herkes kendi repliklerini söylüyordu. Ancak gölge daha fazlasını istiyordu. Bir üye daha gölgenin içine çekilerek hareketsiz kaldı. Grubun kalan iki üyesi hikayeyi bitirirken son kelimeleri söyler söylemez gölge sahneye geri çekildi. Işıkların altında kaybolmadan önce karanlık bir çığlık attı. Grup yorgun ama hayatta kalmış bir şekilde binadan ayrıldı. Tiyatro binasını terk ederlerken kapıda eski bir ilan gördüler. Yeni oyuncular aranıyor.